Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler Allah'a şükürler, bizler de iyiyiz. Malımaşa da her zamandaki gibi baktık. Eşimi de yola gönderdik. Bugün menümüzde, akşam yemeğimizde, zaten akşam da oldu. Balık var. İki çeşit balık aldık Uşak'tan. Bir tane, yani bir kilo e, hamsi aldım. Dur, alabalık hamsi demişim. Bir kilo da İzmir sardal mı öyle bir şey dedi abi balıkçı. Bir kilo da bundan aldım. Kardelen babasına işe gitmeden onun alabalığın yarısını kızartıverdi şöyle. Bu şekilde aldığım iyi oldu. Ben evde kendim asla bunun kılçını çıkara, çıkaramazdım. Kılçını da çıkarıverdi abi, Allah razı olsun. Tabii ki onların da müşteri için önemli. Onlar da o işi yaptıkları için.
Öyle.
Ne zamanlardır balık aldım. Hep tandırda yapacaksın yapacaksın derken hava rüzgarlı oluyor, yağmurlu oluyor. Hatta yine hava rüzgarlıydı, biz mal bakarken fırtına vardı. Çilekleri bileni balkondaydık. Hemen dedim kardeşim üzerini değiştir al. İçeri alan ne olur ne olmaz toz girmesin diye. Şimdi de aradan bir zaman geçti, yukarı çıktık. Bir baktık aşağı indik gazları katayım derken tavada yapacaktık. Hava düzelmiş, sakinleşmiş. Yani eskiden bir şey kalmamış eserden diyen gibi. Ateşimi tandırımı ayarladım. Üzerini sildim. İlk defa tandırda yapacağım. Abiye de sordum, hani unlamama gerek var mı dedim. Hayır dedi. Dışta yapacaksan mangalda tandırda unlama dedi. İnşallah yapışmaz. Emeklerimiz boşa gitmez. Çünkü balığı çok seviyorum. Oğlan da seviyordu, kardelen de seviyordu. Kılçık ayırma derdine pek kardelen balık tarzını yemiyor. Ama yine de bugün yer. Çünkü balık güzel gözüküyor. Eşim de beğenmiş hatta. Lafın kısası şimdi aşağı gidelim, ateşi yakalım. Beraber bunu kızartalım. İnşallah iyi olur. Bu iyi oluyor da İnşallah yapışmaz. Çünkü ilk defa yapıyorum.
Aynen. Mangalını seviyoruz.
Yaptım desem yalan.
Değil mi? Balık da ilk defa olacak.
He, mangalı seviyoruz da işte yer olmadığı için iyi kötü yapıyoruz burada. Zaten ekranda sizler görüyorsunuz, göz hakkını giriyoruz. Burada yapıyoruz, yoldan gelen geçen görüyor, olmuyor. Mecburluktan gerçekten. Özeniyorum da ustalarımız da gelmedi. Ocak ev inşallah yakın zamanda belki son burada yakışımız olur inşallah.
İnşallah.
Ee, belki de diyorlardır yani yazanlar da oluyor, ocak evin neden özeniyoruz diye. Olmadığı için gerçekten çok zor. Hani bir şey yapayım diyorum, bükme börek yapayım diyorum. Böreği mutfakta yapıyorum da bükme muhakkak bir ocak evin olacak. Aa böyle bir şey yapacaksın, kızartmayı odun ateşinde yapmayı ben çok seviyorum. Hemen yanında oturup sıcacık öldürüvereceksin, yiyivereceksin.
Mesela Uşak'ta apartmanlarda duranın da böyle yeri olmuyor hani mangal konusunda. Ama en azından piknik yerlerine gidiyorlar. Bizim öyle bir şansımız da olmuyor yeri geldiğinde. Mecburen evin önünde yapıyoruz.
Bizim de burada piknik yeri sığırıyordu. Yine de bizlerimiz de can istiyor. Hani bir gitsek diye zaten yasaklar da yeni bitti.
O şekilde işte. Buna kızdıktan sonra bunun üzerine bunu koyacağım.
Tutaştı mı anne?
Tut işte. Ha bak. Sağ olsun bunda en büyük abam alıverdi. Hamide abam alıverdi. Semaver de Nazmi abam alıverdi. Kardeşin çokluğu buradan iyi oluyor işte. Demin Kardelen'den de onu andı. Kardelen bayağı oldu. üç sene olmuştur belki, geçmiştir.
Olmuştur.
Fazladır. Şimdi hatta yüz elli milyon vardır herhalde diye tahmin ediyorum. Belki o civarlarda vardır diye.
Bence de.
Birebir. Ben çok seviyorum. Hadi bazen oğlan diyor ona mangal ettik mi közde olsun. Mangal şeysinde de ben bunu da çok seviyorum. Hem birden kalkıveriyor kalabalıkta. Üç şeyde bütün aile şeyde üç dört aileye mangalda
Öyle. Balık bile şimdi bir seferde biter.
yani mangalda sizler de görüyorsunuz haberi salla babam salla yakıyoruz ya ütüyoruz diyen gibi. Bu iyi oluyor. Şöyle açayım şuna. Hem bir yere sıçrama derdi de yok bunun. İyi ki daha böyle kapattım mı ben bunun ağzını yukarı çıkıyoruz. Rahat duruyoruz. Öbür türlü olsa bir yerden Allah korusun bir şey mi oluver ki çıtlık mı akıver ki diye korkuyoruz. Vapur çıktı.
Ha? Değil mi? Aynen.
Bu şey atmadım. Tahtalı odun atmadım. Ceviz dalları falan vardı. Hemen azıcık diye. Kızdıktan sonra da döşeriz onu. Kibriti burada unutmayalım da kirli alır gider ağzında.
<laughs> O da sanki anlamış gibi de ses çıkarıyor.
Taşıyıverir. Kuzum. Bunda kemik var. Sana da veririz bundan değil mi kuzum?
Evet, akşam ezanımız da okunuyor. Sizlere dinletmek istedim.
Evet, ezan da bitti. Annem de tekrardan tahta parçası atıyor. Biraz daha kızsın, yansın. Ondan sonra zaten balıkları koyarız. Bir de bahçemizden annem e, mallardan sonra yemedim. Marul çıkarmıştı. Salata yapacağız tazecik. Bir de tarhana çorbası düşünüyoruz bakalım.
Değil mi? E, balın yanında tarhana çorbası, marul salatası. Biz e, çoğu insan şey yemiyormuş. Tatlı türleri, süt türleri, yoğurt balın yanında. Biz de tersini daha çok seviyoruz. Çocukluktan alıştığımız için muhakkak yoğurt oluyor yanında. Ya cacık ederiz ya yoğurt. İnşallah artık yağlamayacağız. İnşallah yapışmaz. Eğer yağlama yapışacak durum olursa da azıcık çiçek yağı damladı verin. Bunları mutfakta tuzladım. Bismillahirrahmanirrahim.
Balıkçı un almaya gerek yok demiş. Yağ da gerek yok demiş. Annem sormuş zaten alırken.
Galiba yapacak. Yapışırsa da gazı ezeceğiz. Şey olursa da yerin. Şunlar da kılçık kısmı yine sıyrılır diye şey etmedim.
Ha, o kenarlarındaki mi?
He. Şöyle kenarı koyan da ortadan şey olmasın. İnşallah iyi olur bakalım. Anneciğim olsaydı dua ediverirdi. İnşallah iyi olur diye.
Babama tavada kızarttım, güzel oldu, kıpkırmızı. Ama bu işte tavada değil. Güzel olursa her zaman bunu da yaparız anne, tavada yapmak yerine.
İnşallah, bilmiyorum gale. Ekran karşısında izleyicilerimiz de görecek. Biz de göreceğiz nasıl olduğunu.
Bu arada anne şunu gösteriversene.
Hı.
Şu bazlama falan şey yaptığımız şeyi getirdik.
Şöyle dedim ki ana, yapışırsa şundan bozmadan gazıttırıveren diye. Bu çok iyi oluyor. Hatta dün bazlama yaptım. Kaç tane bazlama geldiydi kardelen?
dokuz.
dokuz mu? dokuz taneden e, kaç tane yemişiz? beş tanesini yemişiz akşam menüsünde. Etin yanında bana bana. Hatta eşim de dedi ki sabah diyor kardelen diyor yağcının arasını diyor tost makinesi yağ çalacaksın diyor. Dediği gibi bir bazlama ikiyi böldüm. Tost makinesini kızartıverdik. Hatta biri falan var, bir buçuğu falan var.
Aynen.
Onda maralı falan. Ya yaptıktan sonra her şey güzel oluyor gerçekten. Hani yapamam edemem diye bir şey yok. Deneyeceksin, yapacaksın. Ben un helvasını bilen ilkinde hamur yaptım, yoğurt kattım.
Doğru.
Deney deney insan örgünüp gidiyor.
Hava da biraz daha kararmaya başladı. Biz ya e, şey ineklere bakarken işte gök gürülüyordu, yağmur çiliyordu. Biz dedik aynen bizim iş kaldı diye ama sonradan hava değişti.
Fırtına vardı kardeşim. Ha. Allah'ın sevgili kuluymuşsun ki. Demek ki bana da şey oldu. Ne annem?
Aynen.
Bunları değme oldu mu? Ben sana veririm bak. Bunlara değmek yok, tamam mı? Maşallah çok akıllı ya.
Minnoş geldi.
Yukarıda da yani dört, sekiz tane yavrumuz var. iki de kedi on tane. Bir de köpek on bir tane.
Bakmayayım daha değil mi? Ellemeyeyim değil mi?
Şöyle ucundan bir yap bakalım. Hemen zaten kızarmaz da yapışmasın pek.
Aa, yapışmış bir de. Öte bir şey olmaz. Gay şansa.
Anne kedinin ciğere baktığı gibi oldun sen bir an. Kedi de Minnoş'u gördüğünden şey yapıyor.
Neyse.
Kıskanıyor herhalde oradan.
Şimdi şu iç yana koyayım. Şu sırt kısımlarını çevirdim. Onlar iyi. Şöyle bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Oo, iyi olmuş.
İyi olacaklar değil mi?
Evet evet.
Açıktan mı dursun? Şuna bakalım. Açık daha dursun. Kızarsın. Valla bu iyi olacak yalın göz. Hadi. Dur şuna da bakalım bir.
Eğer yaparsanız unlamayın o zaman, yağlamayın da. Sadece balığı koymak yeterli.
Bu azıcık duruversin kardelen. Ama kokusu gerçekten güzel koktu.
Güzel.
Ne anne ne sus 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 sus.
Ben işte bu hamsi de yine yiyorum, seviyorum da bu balıklarda şöyle küçük küçük ince kılçıklar çıkıyor yani etin arasından.
Ağzın tadını bilmiyorum yavrucağızım.
İşte ondan korkuyorum işte ben.
Ağzın tadını bilmiyorum sen. Sen ağzın tadını bilmiyorsun. Şöyle kızarıversin de öyle çeviremeyeceğim.
Annem şimdi hepsini çevirecek.
Şimdi, şimdi tepsi diyeceğim diye korkuyorum bak.
Şu an bunların cazıltısı bize az geliyor ses olarak ama normal videoda cazıltı çok geliyor.
Yukarıda olsaydı.
Kusura bakmayın artık. Size de göstermek zorundayız.
Ha bu yapışacak şöyle kenara koyan da. Ortadan olduğu için herhalde. Hı.
Olabilir.
Şundan çeker.
Bir de şu büyüğü çevir bakalım. Ben onu çok merak ediyorum açıkçası.
Ben de korkuyorum. İnan ki onu çevirmeye yapıştıysa diye. Ana bu yapıştıralım da. Kardelen.
Tüh.
İyi.
İyiymiş. <laughs> Kendimiz şey yapıyoruz, kendimiz cevap veriyoruz.
Değil mi? Kendimizi kendimiz şey diyoruz. Bir de ondan sonra kendimizi moral veriyoruz. İyi diye. Ama yine iyi. Tavada olsa da yine aynı olacak. Hiç derdin, ocak derdi, bakma derdi yok, koku derdi yok. Ha şurada.
Onu sen şey de yaptın anne. Kızarmamış diye beklettin öyle.
Öyle mi?
Hmm.
İnan ki kenara geliyor. Şu olmasın bakayım diye bu yolda yanmaya başladım. Ne kadar desen de pijamada laylon mu oluyor? Sentetik mi oluyor bunlar?
Laylomsu oluyor bunlar.
Değil mi? Şöyle bir kat daha çevirin. Ama gerçekten e, geçen gün Nazangil yapmıştık değil mi?
Güzel oldular.
Nazan Abangil yağ damlattık dediler de.
Evet.
Böyle daha iyi. Yağsız bence bak. Hı.
Onlarınki de güzel olmuş herhalde. Semih çünkü beğenmiş öyle dedi bana.
İşte biz de onlar yaptı diye yapıyoruz ya.
<laughs>
Oo, şunlar bile nasıl olmuş. Abası yiyeceğim ya balıktan.
Ha, değil mi? Onlar daha bir, bir güzel kızarmış.
Hı? Bak.
O biraz daha çiğ gibi anne, pek kızarmamış.
Bir daha şu oldu mu bir daha bundan alan bir daha kırma böyle yine yapar. Şunu bir çeviren bakalım bir. Alt tarafı kızarsın bizim için. Bak. Yakından gösteriyor kardeşim nasıl olmuş bu.
Hmm,
Tavadan da iyi değil mi? Bence bu yöntemi denemelisiniz. Yapışsaydı sakın yapman diyecektim.
evet.
Yapışmadı. Yapmanızı tavsiye ediyorum.
Değil mi?
Şunu bir daha çeviren de bunun altı da kızarsın abası. Dur, onu çeviremedim. Bunu ikiye bölsek de iyi iş. Biz yok abi kana.
Değil mi? Aklımıza da gelmedi hiç.
Dur sen. Böleceğim ben onu da. Ha. Önemli olan o tarafı kızarması.
Şimdi çevirmeyeceğim anne.
He?
O parçasını ha. Dağılacak mı iyice? İyi ya.
Dağılmaz, dağılmaz. Bir iki dakika daha durdu mu hepsini ondan sonra alacağız artık galiba. Şimdi artık balıklarımız oldu. Şöyle hepsi de kızardı. Bunları artık alıyorum. Yukarıda herkesin tabağına göre kat veririz. Oğlum daha işten gelmedi. Kardelen'le ikimiziz. Şunu da söylemek istiyorum. Ee, bir gün önce gelen takipçilerimiz Allah razı olsun sabahtan İzmirli Bornova'dan gelmişlerdi. Afyon işleri varmışmış. Ebru ablamız sanırım ismi öyleydi. Bizi şey getirivermişler. Onların e, fabrikaları varmış herhalde, üretim şeysi değil mi?
Evet, Ebru Liminder. Instagram sayfaları falan var.
E, oturmalık değil mi?
Tercih edebilirsiniz.
Piknik alanlarda, buralarda falan.
Aynen.
Hatta aşağılarda oturun diye getirmişler. Dedik ki biz de kıyamadık hani toz toprak olmasın diye çatımız olunca dedik balkonu goruz diye. Gerçekten Allah razı olsun.
Hatta ben ben kendimce şey düşündüm. Hani çatımız yapılmadan dedim hediyesi geldi dedim kendimce. Öyle kenara koyduk, inşallah Allah nasip ederse orada kullanacağız. Onlara da buradan tekrardan teşekkür ederiz.
Bütün gelen, bizleri ziyarete gelen hepsinden de Allah razı olsun.
Bazen çarşıda denk geliyoruz. He, bir de şunu söyleyeyim. Bugün Uşak'tan şey aldık. Pazar yerinde, kapalı pazar yerinde Gapçı Mustafa dayı vardır. Ezelden, benim çocukluktan beri vardır o. Annem bahçıvancı olduğu için pazara günlük satış yapmaya gidilirdi. Biz de oradan biliyoruz. Diyemedim. Bugün tabak aldık. Oradan pilav tabağı aldık eve. Kardelen, ben pazarcılık pek yapamam, indiremem. E, altı tanesi kaç para ediyor? altı tane.
altmış.
altmış milyondu.
Yukarıda gösterir sizlere tabakları.
Dayının da kızı bizi izliyormuş. Denizde de duruyormuş. O zamanlar yorum yazdıydı. Kardelen dedi bak dayı dedi kızını beni izliyormuş dedi buradan dedi. Hadi dedi on milyon falan kırıyor derken Kardelen indirttirdi. elli milyonu aldık. Allah razı olsun.
Evet.
Dayının da kızını hem anmış olduk. Bu neden dağıldı? Hiçbiri dağılmadıyken.
O zaten aynen biraz şey olmuştu. Büyük diye parça.
Yani aklınızda olsun.
Anne şu şey, anne dur.
Büyük alabalık kızartırken. He.
O kedinin nasibiymiş bak. Onu versene, arkanda bekliyor. Bak senin arkanda.
He, bizim babalarım bu. Bak sıcak ama, tamam mı? Sıcak sıcak. Sıcak.
Birazdan ye.
Sıcak.
Ha doğru aynen. Bizim kedilerin babası işte o.
Bunları bu şekilde ikiye bölün. Kardelen babasının kızartan da ikiye bölünmüş. Öbür ikisi zor çevrildi büyük olduğu için. Şimdi tamam, bunu da kapağını kapatacağız. Ondan sonra buradaki işimiz bitiyor artık. Ne olur ne olmaz zamanla kedi köpek bir şey yapar.
Evet ben hemen babaannemle gittim geldim. Ee, babaannem balık yemiyor ama emmim seviyor. Ona balık götürdüm. Annem de ben gelesiye kadar çorbasını ayarlamış. Yapacak yani, tarhana çorbası yapacağız.
Salça katmadık. Sadece bir şey, domates suyundan kattım. Bu yaz nasip olursa merak edenler için yeniden yine yapacağız bunu. Her sene yapıyoruz.
Son on.
Her sene bunu ne diyoruz? Zaten dediğim gibi domatesimiz kösülmüş oluyor. İçine de gaz yağını kattım. Yağımız erimiş bir şekilde. Hani bilmeyenler vardır, hani neden çiğ kattın diye sorun olursa onun için aydınlatmaya söylemeye çalışıyorum elimden geldikçe. Şöyle de vazgeçilmez en çok sevdiğim nanemiz. Bu sene kuruttum nane.
Anne biraz daha mı su koysan?
Ha?
Biraz daha mı su koysan?
Niye?
Abim de içerse diye. Çünkü gözüme az geldi ondan dedim.
İyi öyle koy hadi bakalım. Şöyle azıcık daha katıvereyim. O biz ılısın. Tarhanamı da salan içine. Bir yandan da marulumuz da zaten yıkadık hemen elimizde ikimiz birlikte. Doğrayıveririz, salatayı yaparız. Şimdi Kardelen beni çekmek zorunda. Çekerken de çorba yaparsa çekilmeyecek, sizi gösteremeyeceğiz. O şekilde dedik yukarı çıkmışken hepsini yaparız diye.
Hı, evet bu yüzden.
Geçen dolancını salıvermişim. Un kat su kat hesabı oldu ya, böyle bazen börek yaparken malzeme kalıyor.
<laughs> Bayağı çok da evet.
Azıcık hamur yoğuruyoruz. Hamur yoğuruyoruz. Şeye kalıyor. İçine iki üç doğrucuk katıyorum. Maydanoz katayım derken hepsi kıvamına oluşuyor. Şöyle bir tuzunu da katayım ki çünkü domates salçası katmadığım için tuzu ihtiyacı var içinde, elimden şöyle katıveren. Zaten yemeğe lezzet veren ne? Bence yağ tuz değil. Elin lezzeti olmasına inanıyorum. Şöyle bir atasözü varmış. Aslı var mı yok mu bilmiyorum ama yine de sol elle yemeğe yağ katan kişinin yemeği bol olurmuş.
Neymiş?
Yağı dolmanın, daha doğrusu dolmanın halan öyle derdi. Sağ elle denge katabiliyorum. Ben solam ya.
Hı hı.
Akıverecek yani soldan katan. Onun için ha.
Güzel olacak. Zaten Rukiye der ya, yemek yağlı oldu mu güzel olur der.
E tabi ne yağsız olacak ne de yağı fazla olacak.
Aynen.
Şimdi bu kaynaya koysun. Bir yandan biz salata yapalım. Soframızı da hazırlayalım. Şunu bugün al dedik. Geçen al dedik bundan böyle biz. Herhalde kasada geçilmemiş kalmış. Bugün bu tabakları aldık. Yani Kapçı Mustafa dayıdan aldık. Dükkanı küçük ama güzel ürünler oluyor. Her zaman
Dükkan nerede diye sorarsanız
ayakkabıcılar arasında çok uşakta olan zaten bilir her zaman için.
<laughs> bilir, evet.
Dayı da kendimizi tanıttık. Dayı dedi ki Kardelen dedi, dayı dedi senin kızını dedi. Ben gördüm dedi. Nerede gördün? Benim kızım denize de duruyor dedi. Kardelen'de kanalımız var dedi. İlkten tabii bilmeyenler için farklı geliyor. Biz öncesi bileni bilmiyorduk. Yani tabakları pilav tabağı dedik. Kendimizi günde yani bir yemek ayrı ayrı. Kardelen'in bundan hoşuna gitti. Bazarlı da yaptı tabii ki. Dayı da sağ olsun. Allah razı olsun. İndiriverdi. Yani güzel.
Evet.
Kullanmaya hem gizliye hem biz kendimiz kullanmaya birebir pilav katmaya diye. Kenarlarda altın yaldızlı şeysi mi oluyor?
Hmm.
O şekilde size de göstermek istedik yani bunu.
Ablamıza da buradan selamlar ve bütün takipçilerimize buradan selamlar. İnşallah sizler de iyisinizdir. Bizler de sizler için böyle günlük vloglar çekmeye çalışıyoruz.
İnan ki bak bir gün çekmedik mi Kardelen'le bizde bir huzursuzluk oluyor zaten. Bir sor.
Evet, video yayınlamadığım gün kendimi tuhaf hissediyorum.
Dün Kardelen hatta şey ettim. Ee, aynen turalledim onu gı.
Trolledin beni. Yani kandırdın anlamında.
Kandırdım işte, ekmek yiyorduk. Hep bu bana kandırıyor. Anne diyor başlığı ne yazacağız diyordu. Bak biz pazartesi günleri atmıyoruz ya. E tabi ben de inanmıyordum. Bugün atmıyoruz Kardelen dedi. Dün ekmek yedim Kardelen dedim. Başlığı dedim sen yanlış yazmışsın dedim. Getir getir bakayım düzeldi mi dedi. Yani kandırdım. Kimin havanı düşürüyormuş, kimin nasıl oluyormuş. Yani sizler diyorsunuz ki pazartesi günleri de atın diye. İnan ki e, Kardelen açısından onun için de ayarlaması iyi oluyor. Hani bir gün dinleniyor. Ben her gün okuyorum yorumlar ama bir gün geç geriden geliyor. Mesela bugündeki paylaşım videosunu yarın okuyorum. Dündekini bugün okuyorum. İyi kötü özelden de yazan çok oluyor.
Öyle oluyor.
O şekilde işte cevap veriyoruz. Aynen.
Şöyle soframızı hazırladık. Kardelen'in hemen beş dakikada Beşiktaş'ı yaptık.
Annemin salata da çok güzel görünüyor bu arada.
Elimle doğrayıverdim varla tabağın içinde orada karıştırıverdim.
Ben burada bir şey söylemek istiyorum. Biz bugün e, bir yere misafirliğe gittik ansızın.
Ne?
E, salata varmış. Salata da bu şekilde iri doğranmış şekildeydi ve ben o zaman biraz daha küçüktüm. Sen bir yandan anne çorbanı kat. E, dedim ki marulları iri doğranmış dedim ama o salata o kadar çok güzeldi ki. O zaman anladım, e, bir marul salatasında evet marul ne kadar kalınsa, yani ince doğranmadıysa o kadar lezzetli oluyor.
Vitamin ikmezi. Tabii. Şöyle bakınız çorbamızı da kattık. Tabaklarımızı da hazırladık kardelen. Bu niye yapışıyor bu? Sıcak olduğundan mı ki? Ben e, diyorum ya, bununla nedense çok seviyorum böyle çorba yemesine falan. Hadi içmesiymiş de biz yemesini diyorum artık.
Ne fark eder olsun.
Bunu da kardelene katıyor. Oğlum daha henüz işten gelmedi. Yine onun tabağına koyduk. Sen buraya oturacaksın değil mi?
Evet.
Kardelen çünkü balık fazla yemediği için kendine o kadar koymuş.
Bu arada bir parça hemen yedim. Tadı çok güzel.
Şöyle bazlamamızı da bölelim. Dün göstermiştim ya, bakınız. Sabahleyin böyle yardık arasına bıçağına.
Şimdi de öyle yapacağım ben.
Yani onun için doldurduk.
İçine balık koyacağım, <laughs> salata koyacağım.
Şimdi karnımızı doyuracağız artık. Her zaman diyorum ya, videonun bir sonuna daha geldik. Allah'a emanet olun, takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.